Uh. Yeah. Uh.
iki bin on beş yılında piyasaya çıkan iPhone altı S modelinde kullanılan Apple A dokuz işlemci daha az enerji tüketmesiyle ön plana çıktı. Apple A dokuz işlemcisinin daha az enerji tüketmesinden dolayı Apple'ın iPhone altı S modelinde daha düşük kapasiteli bir bataryaya yer verdi. iPhone altı Plus modeli iki bin dokuz yüz on beş miliamper kapasiteli bataryaya sahipti. Apple, Apple A dokuz işlemcisinin daha az güç tüketmesine güvenerek iPhone altı S Plus modelinde batarya kapasitesini iki bin yedi yüz elli miliamper değerine indirgedi. Aradaki yüz altmış beş miliamper değerinin Apple A dokuz işlemcisinin az enerji tüketmesinden dolayı hissedilmeyeceğini söyleniyordu. Fakat günümüzdeki aşırı iş yükü olsun, oyunların daha üst grafiklere sahip olması ve daha çok içerik tüketilmesinden dolayı bu iki bin yedi yüz elli miliamper değerindeki bir batarya kullanıcılara yetmemeye başlamış ve tüketiciler cihazlarının daha uzun süreler kullanmak istediklerinden dolayı farklı alternatif çözümler aramaya başlamıştı. Yanlarında powerbank gibi ürünler taşımaya başlayan tüketiciler ağırlıkları yüzünden sürekli powerbankları kullanmakta bir süre sonra çile olmaya başlamıştı. iPhone kullanıcıları artık az giden şarj sürelerinden sürekli ağır powerbankleri kullanmaktan artık isyan etmeye başlayacağı dönem bir kurtarıcı niteliğinde Deji markası piyasaya çıkmış, iPhone cihazlarının daha uzun süreler verimli şekilde çalışmasını sağlayacak bataryalar üretmeye başlamıştı. Kısa sürede iPhone kullanıcılarının en çok sevdiği bir marka haline gelen Deji, tüm iPhone modellerine orijinal bataryalarından daha yüksek kapasitede bataryalar üretmeyi başarmış. Güvenlik olarak da Türkiye'nin en çok tercih edilen cep telefonu batarya markası Deji, iPhone altı S Plus cep telefonu ilk günkü halinden daha güçlü yapmak için hazırız diye biz iPhone altı S Plus ve altı S fanlarına hizmet vermeye başlamıştı. iPhone altı S Plus için en kaliteli ve stabil pil hücrelerinin kullanıldığı batarya ile cep telefonlarınızda orijinal bataryadan daha fazla kapasite, yeni nesil yoğunlaştırılmış ve ekstra güçlendirilmiş çift katmanlı lityum iyon pil hücreleri ile iPhone altı S Plus cep telefonlarında daha uzun batarya ömrü bizlere sunuyordu.
Deji iPhone altı S Plus bataryada kullanılan yüksek teknolojiye sahip akıllı chips ile yüksek voltaj, aşırı şarj ve kısa devre risklerine karşı yüzde yüz koruma, uluslararası geçerli sertifikalar ve standartlara sahip Deji batarya ile iPhone altı S Plus cep telefonunuz daha güvenli olduğu tüm kullanıcılarına kanıtlamıştı. Aşırı şarj koruması, aşırı deşarj koruması, ısı sensörü, kısa devre koruması, aşırı voltaj koruması, aşırı akım koruması ile güvenlik bakımından bile üst seviyelerde yerini almaya başaran Deji marka batarya, koşulsuz Deji garantisi ile on dört gün deneme, kolay ve ücretsiz iade, bir yıl koşulsuz Deji garantisi vererek de kullanıcılara güven vermeyi başarmıştı. Her detayda kalite olan Deji batarya, iPhone altı S Plus ile kusursuz uyumlu soketler, yeni nesil çift entegre sigorta ile üstün güvenlik, enerji tasarrufu sağlayan yüksek kaliteli alüminyum folyo bizlere daha çok güven veriyordu. Deji iPhone altı S Plus batarya ile birlikte kurulum için gerekli ekipmanları ücretsiz bizlere gönderiyor ve batarya dışında servis ücretlerini ödemememiz için kendimiz yapabilmemiz adına batarya değişim içeriğini anlatan broşürü de yanında yolluyor ve tüketicilerin ceplerinde düşünüyordu. Deji batarya ile ilk kullanım için uzun şarja gerek yok. Montaj yapıp hemen kullanmaya başlayabiliyorduk. Piyasadaki farklı modeller gibi tam şarj olmasını beklememize gerek yoktu. Teknik özelliklerine baktığımız zaman iPhone altı S Plus üç bin sekiz yüz on miliamperlik, gücü on dört nokta elli beş, limit volt ise dört nokta otuz beş volt olarak bizlere yüksek değerlerle sunulan batarya hızlı bir şekilde dolarken rahatlıkla kullanıma bağlı olarak bir günü çıkarıyor. Eğer sizler oyun oynamaz, sadece sosyal medyada takılıp mesajlaşma ve telefon görüşmeleri olarak kullanırsanız cihazınızın, bataryanızın sağladığı verimli enerji tüketimiyle rahat iki günü çıkarırsınız. Fiyat olarak sitelerde değişiklik gösterse de kendi sitesinde şu anda indirimde üç yüz seksen dört T L'den üç yüz yirmi dört T L'ye düşmüş. Eğer şu anki bataryanızdan memnun değilseniz ya da daha da hızlanmasını istiyorsanız hiç vakit kaybetmeden Deji marka bataryayı almanızı sizlere tavsiye ederim.
Ben bir aydan uzun süredir kullanıyorum ve bir gün bile şikayet etmedim. Önceki orijinal bataryamla beş el veya altı el P U B G Mobile oyun oynarken cihazımda ısınmalar, kasmalar oluşuyordu. Batarya yeterli enerji vermiyordu. Fakat Deji bataryaya geçtiğimden beri tam dolu bir batarya ile on el bile oynasam batarya bitmiyor, ısınma, kasma yapmıyor. Onca yüksek grafikli oyun oynamama rağmen F P S düşüşleri yaşamıyorum. Gerçi otuz F P S alıyor cihaz. Fakat stabil şekilde otuz F P S oynamaya devam ediyor. yedi senelik cihazım bataryayı kullanmaya başladığım andan itibaren sanki yeniden doğmuş gibi tekrar canlandı. Deji bataryayı almadan önce iPhone on üç Pro Max almayı düşünüyordum. Parayı kıyıp alacaktım. Fakat şu an hiç on üç Pro Max modelini aramıyorum. Hızlandı, eskiden olduğu gibi kasmalar, donmalar kalmadı. Tabii ki de yeni gelen iOS on beş nokta yedinin de buna katkısı oldu. Sonuç olarak artık videonun sonuna gelirsek A dokuz işlemci, iOS on beş nokta yazılımı ve Deji üç bin sekiz yüz on miliamperlik batarya ile şu an iPhone altı S Plus modeli cihazım efsaneler yaratmaya devam ediyor. Videoyu kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. iPhone altı S Plus candır, gerisi heyecandır. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.